Hamilelik pek çok yeni kavramla doludur. Anne adayları için bu dönem bilgi sahibi olmanın önemini artırır. Özellikle bebeğin ve annenin gelişimini etkileyen dönemleri bilmek hazırlık yapmayı kolaylaştırır. Gebeliğin en önemli kavramlarından biri ise trimester'dir. Peki gebelikte trimester nedir? Trimester hamileliğin 3 aylık dönemleridir. Hamilelik süreci genellikle 40 hafta sürer. Trimesterler annenin ve bebeğin gelişimindeki değişimleri izleme aracıdır. İlk trimester ilk 3 ayı, ikinci trimester 4-6 ayı, üçüncü trimester ise 7'de 9 ayı kapsar. Her trimesterde farklı gelişim ve değişimler olur. Bu nedenle takip edilmesi çok önemlidir. Her trimester'in kendine özgü belirtileri vardır. İlk trimesterde halsizlik, bulantı, kusma ve meme hassasiyeti yaygındır. İkinci trimesterde rahatsızlıklar azalır ve anne karnındaki hareketler hissedilir. Üçüncü trimesterde ise mide yanması, sırt ağrısı ve bacak krampları gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Ancak bu belirtiler kişiden kişiye değişiklik gösterir. Trimesterler genellikle şu şekilde sıralanır. İlk trimester 5 haftadan 12. haftaya kadar, ikinci trimester 13. haftadan 28. haftaya kadar, üçüncü trimester 29. haftadan doğuma kadar devam eder. Her kadının gebeliği farklı olduğu için doktorunuzla bu süreleri netleştirmek önemlidir. İlk trimester organların gelişmeye başladığı kritik bir aşamadır. Bu dönemde sağlıklı bir diyet ve düzenli doktor kontrolleri şarttır. İkinci trimester bulantıların azaldığı ve bebeğin hızla büyüdüğü dönemdir. Bu süreçte anne sağlıklı beslenmeye devam etmelidir. Üçüncü trimester doğumun eşiğidir. Anne doğum için hazırlık yapmalı ve bebeğin ihtiyaçlarını gözden geçirmelidir. Bu dönemde destek almak ve doğum planı oluşturmak kritik önem taşır. Trimester aşamaları bebeğin sağlıklı bir şekilde gelişmesi ve annenin sağlığını koruması için hayati öneme sahiptir. Bilgili olun, tedbirleri alın ve bu özel sürecin tadını çıkarın. Hamilelik sürecinde her aşamada ne yapmanız gerektiğini öğrenmek için doktorunuza danışmayı unutmayın. Bu hem sizin hem de bebeğinizin sağlığı için önemlidir. Şimdi doğum hazırlıklarınıza başlayın ve bu heyecan verici yolculukta bir adım önde olun.